Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle tabii ki bildiğiniz gibi Toca World oynayacağız. Sizlerle beraber. <coughs> Ben en son oynadığımda odasındaydık, evimizdeydik. YouTube'umda paylaşmıştım zaten. Kanalıma girip görebilirsiniz. Oyuna başlıyorum. Hop.
Toca Boca.
Bir dakika bak.
Kene, kene, kene,
Ne oldu Melisa? Oyun oynuyorum, YouTube'umda paylaşacağım.
kene, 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 kene konuşuyor.
Başlayalım. Kimseyle, arkadaşlarımla YouTube videosu çekiyorum. Hadi git, bay bay. Evime önce gireceğim. Ne eksikti ona bakacağım. Bekleyin arkadaşlarım.
Ay pizza, pizza, pizza.
Bekleyin arkadaşlarım. Böyle oyun videolarının gelmesini istiyorsanız kanalıma e, abone olmayı ve yoruma yazmayı unutmayalım. Şimdi ben buradaydım en son aynen. Böyle gitmiştim. Pasta falan almış. Pasta böyle. Çünkü gerçekten yer yetmiyor. Yemek alıyorum, yer yetmiyor. Ay nimeti yere atılır mı? Kızım yesene. Tamam. Mızmızımız da uyuyor. Ben bunu şimdi alayım. Kendine oyna kızım. Gel kanepeye otur. Burayı dağıtmış ya. Ben kitapları toplayayım. C D'yi bırakayım. Yemek falan almıştım. O yemeği var bence. Ona pirinç keşiğini de aldım. Pirinç patlağı. Ben önce şunu alıyorum. Pirinç patlağını yapacağım. Hoppa oldu da. Tamam şimdi tokarız.
Biz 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 neden yapıyorlar?
Beğendi umarım. Onun bileceği artık. Mumumuzu yakalım.
Yatıyor.
Burayı da.
Yatıyor, bak yatıyor. Bak yatıyor, yatıyor.
Biraz domateslerimize su verelim. Bitki. Buna da şuna da. Bakım istiyorlar. Ha, burada et kızartacağım arkadaşlarım. Bifteğim var mıydı acaba? Aa, bifteğim burada varmış. Tamam. Mızmız burada kal. Ben de gidiyorum hemen. Geliyorum buraya. Ateşin üstüne bunu koyacağım. Güzel olur bence. Ben de bu arada üstümü mü değiştirsem mi? Şu uykuda yattığımda diyorum. Şu da normal kalır. Tamam.
Helal. Neyse bunu giyeceğim. Dışarıya çıkacağım için. Bifteğimi aldım. Tamam. Şimdi biz kapıdan çıkalım. Bence biz evcil hayvan almaya gidelim arkadaşlarım. Sizce? Evcil alma, hayvan almaya gidelim. Burada evcil hayvan mı satılıyor acaba? Hadi gel bakalım arkadaşlarım.
Bakalım.
Hadi bakalım Melis abla yap. Oheş. Uy, yerim seni. Aa, bu da ne? Arkadaşlarım gerçekten ben bunu böyle beklemiyordum. Mikrofon. T V için. Kamera. İtfaiye şapkası, polis. Bunun içindeki ne peki? Doktor. Burada meslek sahibi. Aman. Oo. Bu da neyin nesi?
Ben de ben de
Eve bir tane böyle bir şey mi alsam?
Ne?
Şu koltuğu eve alabilirim aslında.
Ne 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 bu?
Ama gelmez. Şurada dostlarımız var. Taco da benimle gelsin. Başına harcamak istemiyorum. Bu kıyafetleri sen mi giyiyorsun? O zaman sana bir kıyafet alalım. Bu güzel oldu bence. Bir dakika, bu elbiseyi de birine şöyle buraya koymak. Neyse bu elbiseyi bir tane çocuğa giydirelim.
Çocuk kulübü çocuk.
Tamam. Bu ağaç kurumuş arkadaşlarım. Görüyor musunuz? Bu daha güzel bence.
Ay.
Şurada dinozor var. Ay dinozor alacağım. Elbiseyi hemen yerine koyalım. Bunu da asayım buraya. <laughs> Tamam. Hadi buraya biraz gezintiye çıkalım. Aman tanrım!
Anlatalım.
Bunlar da ne? Arkadaşlarım biz nereye geldik? Tüm elbiseleri alıyorum. Özellikle bunu, bunun gibi bu üstünde kalsın bebeğim. Hepsini alıyorum vallahi arkadaşlarım. Kusura bakmayın. Oha! Ninja oldu. Kırmızı sana daha yakışır. Oha arkadaşlar. Ben tümünü alıyorum. Şapkayı. Bunu da.
Bak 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 şaka beni.
Bunu da. Şunu da alıyorum. Allah arkadaşlarım. <coughs> Şimdi bunu buraya eline koyuyorum. Bunu böyle. Ay. Bunu da eline al. Bunu da götürüyorum. Bu neymiş? Bu kıyafet mi? Ne bu? Ne bu? Neyse.
Açıp kapatsın. Bunlar yılbaşı. Bu, bu ne? Ay çok güzel. Bunu da alıyorum. Bu da senin elinde kalsın. Oha arkadaşlar, bulduğum şeyi görüyor musun? Oha merhaba, nasılsın? İyi misin? <laughs> Neyse sen yerine geç. Burada ne varmış? Bunlar yılbaşı için arkadaş. <gasps> Aa! Noel Baba mı olsam? Bir dakika, bu şeyi çıkarmam. Tamam neyse, böyle çok güzel oldu. Sen de bundan kardeşim. Eve gideceğim. Ay şakasın. Arkadaşlar çantalara görün. Bunun kıyafeti bende var. Ay. Ay bunlar da ne? Aman tanrım, ben nereye geldim? Oha canlı kedi. Yere, yere sanmayacağım. Seni. Seni. Seni de alacağım mutfağımın köşesine ananas. Ananas seni de alacağım. Bu ne?
Ayşe.
Mesela video çekiyorum. Bir tane köpeğim olsun. Bir tane de böyle e, oynadığımın oyunun ismi böyle size göstereyim. Bunları aldım. Başka başka. Buradan başka bir yere gidiliyor mu? Çöpleri buraya koyayım. Bunu da
Bak bak bu çocuk.
bunu da e, bu tutsun. Arkadaşım şimdi evimize gidelim, evi düzenleyelim. Buraya acaba yeniden gelsek yine yaşayalım. Buradan birkaç kıyafet alabilirim aslında, alalım mı? Kamera alabilirim ya da bu çiçeği beğendim. Bir de şu kasayı almak istiyorum. Bunu çok beğendim.
Kaça?
Tamamdır. O kadar da güzel. Bu ne? Maske mi? Maske de alıyorum.
Ay, hayır.
Maske.
Buna da buna da.
Arkadaşlar ben e, bunları da alacağım da. Bunu şöyle şöyle. Tamam hadi arkadaşlarım. Kızım nerede? Buradaymış. Burada köpek mama izi var. Buraya gidiyor. Neyse. Ne atıyorum? Şimdi çıkıyoruz. Hadi bay bay.
Bye bye. May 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 bye.
Evime gidiyorum. Hemen evime gidiyorum. Evime gidiyorum.
Çarşıl aşil.
Şimdi ben bunlarda gereksiz olanları atacağım. Kedimiz acıkmış mı acaba? Şimdi arkadaşlarım eşyalarım da geliyor. Elbisem nerede? Tamam. Hepsini sırayla çıkarıyorum. Bunu da çıkarayım. Tüm eşyaları çıkarmak lazım. Özellikle kendimi çıkarayım. Bunu. Bunu aldık. Bunu almamıştık. Bunu aldık. Elbisem ha? Arkadaşlar bir anda korktum valla. Elbisem yok diye. <laughs> Ay bu balığı ben bu çocuğun eline vermiştim. Neyse hadi arkadaşlar. Arkadaşlar burası çok kalabalık oldu. Ben atmam gereken çok şey var. Mesela şu bilgisayarı atamam. Kapatabilirim. Tamam bu kalsın. Şimdi öncelikle ben neyden başlayayım? Melisa dur. Bavulumu kapatabilir miyim? Kapanmıyor. O zaman bir tane koyacağım. Kapanır bir tane. Tamam. Şimdi elbisemi alacağım. Aa gece oldu bu arada. Işıklı yanan bir şey olmamış mı?
Yatak yatak. Yatak.
Neyse dur ablam.
Yatak.
Bir sürü üst aldım. İnanamıyorum kendime. Ben kendime inanamıyorum hani. Şu, şöyle şu şapkayı da.
Yatak.
Neyse. Bekle ablam, oyun oynuyorum. Nasıl yatalım? Tamam bu bitti. Şimdi bu evcil hayvanlarımı bir yere koyayım. Bu görmediniz. Ay. Mızmız nerede?
Ay.
Mızmız. Umarım mızmız burada olur. Mızmız neredesin?
Bebek gelmiş.
Ben sana şaka yaptım. Gel gel. Neyse mızmız birazdan gelir. Bunu hemen nereye koyayım? Aslında bunun evi de. Ben burada nasıl ev yapabilirim onu da bilmiyorum.
Ne?
Bunu da buraya koyayım.
Gele ben bilmiyorum. Ay.
Bu da kıyafet. Kıyafet çok tatlı. Şimdi ben sen bunu bu kadar oyun aletleri çok var. Dört tane ne yapayım?
İki, iki,
Evimi toplayayım hemen. Yarın yerim. Şimdi sen çok yoruldun değil mi aşkım? Ama nasıl?
Aşkım bir tane mi?
Bunlar yemek yiyor mu acaba? Oha! Şimdi ben bunun... Ay çiçek çıktı. Bunu hemen masaya koymak istiyorum. Bir dakika. Buraya gelmiyor o zaman.
Çocuk.
Bu maske umarım.
Mas mas.
Maske. Tamam, maskeyi buraya koyayım. Arkadaşlar ev çok küçük hani. Ben kendime ev yapmak istiyorum da onu bilmiyorum nasıl yapılır hani.
Ben ben benim acaba bağlı
Bu ağaç şurada kalsın. Bu ananası çok sevdiğim için burada kalsın. Bu da yatağımın yanına koyabiliyor muyuz? Şu ışık var. Helal kız. Bu da kanepede böyle kalsın. Ay ya yerim ben. Bir de kanepenin kenarında kal. Aa, bu çok tatlı. Bu kanepemde kalsın benim. Bunları da böyle. Bu ne, ben anlayamadım. Buraya köpeği mi koyayım? Tamam, burası da köpek şeyiymiş. Kedim burada kalsın. Ama çantam da bayağı iyi bu iki çantam. Çantalarımı da nereye koysam? Yer yok arkadaşlarım. Neyse şurada kalsın.
Acı acı a a acı siz siz nisim mesela öyle pile.
Haberleri izleyelim. Bu da köpek. Burada da yemeklerim var. <laughs> Melisa rahat dur ablam. <laughs> Ya video çekiyorum ablam. <laughs> Gıdıklanmayı bırak. Video çekiyorum. Sesim. Bunu da buraya koyayım hemen. Haberler şok şok şok. Çantam ay köpek çıktı. Köpek. Bunu ben şuraya koyacağım. Bir de bunun içinde bir şey mi var?
Gidelim gidelim gidelim. Gidelim ama gidelim. <laughs> Ama çiçeği. Bunu gidelim.
Neyse biz oraya gittik zaten. Acaba arkadaşlar eşyalar yenilenmiş mi? Hemen yine o kedi şeyine bırakmak istiyorum barakasına. Bakacağım.
Bir de bir de bir de filan yok. Zoma. Yedik.
Hmm. Vallahi arkadaşlar burada ben çürük yapmış.
Hayır.
Ha ben bunu geri bıraktım ya, gelmiş buraya.
Dur aşkım.
Ne aşkım?
Bunu, bunu, bunu alak.
Almak istemiyorum.
Ama ama güzel verdi.
Oha! Arkadaşlar Melisa sayesinde ne buldum? Oha! Gerçekten de ışığın önünde göstermek istiyorum. Arkadaşlar şu an ben hayretler içindeyim. Gerçekten inanabiliyor musunuz? Neyse bunu böyle.
Çabuk bunu alalım.
Melisa inanmıyorum. Ay sinir oldum. Bir dakika.
Bebek. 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 Ne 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 bebek. Wow.
Oha.
Wow.
Tamamdır.
Tamam gidelim.
Bunu evime mi götürsem? Evimde yangın söndürücü var mı? Bunu da evime götüreceğim.
Polis.
Polis yok, kalsın polis. Biz böyle çok dağıttık. Oha burası kasaymış. Ben bunu götürüyorum. Eve gidelim.
Eve gidelim.
Eve gidelim.
Gel eve gidelim.
on yedi dakikadır video çekiyorum şimdi. Melisa basma. Bir dakika ablam, ben seçeceğim. Önce eve gidelim. Eşyaları düzelteyim. Eşyaları içine koyayım kısmı. Sonra yaparız. Bu arada arkadaşlar ben e, şey yaptım. Yeni video attım kanalıma, izlersiniz. Ama burası çok kalabalık olmuş. Oha.
Düştü.
İnanmıyorum. Aa takımı gelmiş. Mırmırı gelmiş. Mırmırı sen yat aşkım sen kafın.
<laughs>
<laughs> Bağırma ablam, video çekiyorum. Aa, ben bunu bu böyle.
Bunu bunlara.
Bir dakika Melisa, Melisa. Ay bu bunun üstünde kal çıkmıyor. Neyse ben bu kasayı alayım. İtfaiye şeyi fırınımın hemen şu köşesinde olması istiyorum. Tamam.
Hamburger.
Pizza amuge.
Başka bir şey yoktu. Neyse tamam.
Mi mi tamam.
Ben o sandık nerede? Şimdi sandığa bunları
Alemiyor.
sandığın içine kıyafetlerimi koyabilirsem iyi etmiş olurum. Bir dakika, şunu şöyle alayım. Sandık. E ama sandığa çok fazla şey girmiyor.
Koca koca. İşte.
Tamamdır.
Miau, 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 miau.
Melisa bebeği çek ablam. Başka buraya ne sokabilirim? Koyabilirim.
Baba, merhaba. Hadi merhaba.
Elbisemizi değiştirdik. Telefon çalıyor.
Alo.
Ama bu timsah elinde. Timsahın başucunu da şuraya koymak istiyorum. Neyse merdivende olsun. <laughs> Merdivenle. Merdivene koyabiliyor musunuz? Ya ben kendim ev yapmak istiyorum ya. Nasıl oluyor arkadaşlar? Bilen varsa yoruma yazsın geçin. Bakalım. Hayır iş yapacağım. Burada berber var. Bu ne peki? Of, ben nereye geldim ya? Çok uzun süre oldu. <coughs> Melisa ne yapıyorsun? Oha! Ben nereye geldim? Lan nereye geldim? Burada koltuklar var oturmak için. Ben bu dömüne evime götürüyorum. Buna e, hani kötü alanda demeyeyim de ay itfaiye. Buradaki şeye bakalım. Size biraz şarkı çalacağım.
Miau miau.
Bunları alamam. Çünkü bunlar senaryo için konulacak maskeler.
Abu abu
Tatlı bir şey varsa alırım. Bu saç mı? Bir dakika arkadaşlarım.
Ses var.
Ne oldu arkadaşlarım? Oha elbise. Elbise bak. Bu da saç kurutma makinesi. Bu da saç sprey.
Bırakırım.
Şimdi bakayım bu kıyafetlere bakacağım.
Bakın, ben bakayım.
Güzel değil. Oha lan fakir.
Pat.
Olanlar giyiyor burayı. Astronot. Batman.
Memde. Memde öyle bir memde.
Bu var. Bu. Güzel kıyafetler yok. Zaten ben senaryo için konulacak diye düşünüyorum. O yüzden almak da istemiyorum. Ay bunu kanepemin köşesine bırakabilirim. Tamam. Bakayım başka. Şu. Bu ne ağaç? Ne oldu? Oha! Çok iyi. Kare yapacağım. Nasıl olacak? Eskisi gibi oldu. Bu neymiş? Kulübe mi? Ne yaptı? Şehir.
Tamam baba, ay ay ama
Aha, roket. Bu kalsın. Tamam buradan çıkalım. Oh. Ay yeter öp. Yeter öp. Oh, yeter video çekiyorum. Arkadaşlar ben bir de biraz yorgundum. Sakatlığımdan yüzünden. <coughs>
Tamam.
Sesini biraz kısayım. Gece olmasını istiyorum. Ama ben ev yapmak için mimara mı gideceğim?
Teşekkür ederim.
Bu neymiş? Mektup mu gönderiyorum? Ay ben nereye gittim ya?
Market açayım. Bak filmmiş.
Ücretsiz hediye. Oha. Oha. Gel gel bırak. Ben bunları mırmıra götüreceğim. Çünkü mırmır. Bu ne? Oha lan orkid. Orkid'e götüreyim. Parfüm içine koyayım.
Hmm.
Hepsini.
Hmm.
Ay ücretsiz hediye kapandı. Kapandı ücretsiz hediye. Neyse bırak bakayım. Burada normal şeyler var.
Ka Kamita.
Bu ne?
Hmm, bunu alacağım.
Bu güzel mi?
Yılbaşı için bunları aldım. Bir de mırmırı olursa.
Bak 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 bu da.
Bunu da alıyorum.
Bu bu güzelmiş. Baby bu.
Hangisini beğendin?
Bak bak bunu bunu.
Ay bunu alacağım.
Ama ama bu da güzel. Macam.
Hangisi? Tamam.
Bak bu çok tatlı.
Bu mu? <laughs> Tamam bakalım.
Aş, aşk, aşkım.
İçine giriyor mu bunu?
Kim yok acaba?
Ha, buldum, ben üstüne kıyafetleri koydum. iki bin yirmi bir diye bağlı ama biz iki bin yirmi üçteyiz. Şuranın içinde hamburger var. Bu kıyafeti aldık hatırlıyorsanız. Burada da vergiler ama üstüne bir. Tamam. Ben bu tabloyu yüzde yüz alıyorum. Bu da e, cadı kostümü. Astronot. Bu oyun şeymiş. Bana kutu lazım. Kutuya eşyaları koyacağım için. Bunu aldım, ben hamburger alacağım.
Ah, ah.
Meyve sepetini de alacağım. Burada ne? Oha, ben bunu alıyorum. Arkadaşlarım burada ne güzel şeyler varmış. Ben içine gireyim.
Ben ben bunu alacağım işte. Öyle bir.
Düzgün konuş.
Ben de konuşuyorum lan.
Tamam. Bırak.
Baktım.
Arkadaşlar Melisa koydu. Bir kutu daha ihtiyacımız var. Ben içine mırmırı kadın için hediye göndereyim. Burada da tablolar var.
Hmm. Çocuk ayıp.
Şaka gibi. Burada temizlik ürünleri var. Ben bunu mutfağın arka şeyinde banyo koyacağım bunu. Ne demiş fırçası da şeyidir. Tamam. Aşağısı gitti. Elektrik gitmedi değil. Ama elektrik gitti ya. Şurada neyse şöyle çıkarayım. Rahat oynuyoruz. Arkadaşlar elektrik gitti. Bunun içindeki ne peki? Tava, bardaklar, çatal işte burada. Bunu da alıyorum ev için. Ev için bunu da alıyorum. Bu, bu, bu ne? Oha, nasıl yaptım ben? Tamam, ben yine bunları yapmak istiyorum.
Hepsini böyle kutu kutu şeklinde yapacağım. Bastığımda hop diye açılacak. Ay ne güzel. Tamam, ben bunları ellere vereyim. Sen beni sattın, nerelere gittin? Burası dünün girmiştik. Tamam, şimdilik yaptım. Bunu da şey yapayım. Hop. Tablo. Tamam. Bayıldım ben buna. Bu mavisi gereksiz oldu biraz. Tamam. Sonra içinde ne var? Şapkalar. Sonra içinde bu beyzbol şapkası. Sonra içinde bakayım. Kazak var. Tişört mü bunlar? Ay bu çok güzel. yedi yirmi dört üst giydirecek değiliz. Bu kadar yeter. <clears throat> Ay ben bunları da alıyordum. Aa! Bu ne? Neyse ne. Ay ben kendimi tutamıyorum ya. Yine var. Ay kusura bakma ya. Ay ne oluyor bana? Ay içinde yumurtalar var. Yumurtayı açamıyorum ama. Yumurtalar ne kahverengi oldu? Ben bir şey yapmadım ama. Vallahi ben bir şey yapmadım.